Selam gençler, hoş geldiniz. Ne yapıyorsunuz? Evet, şimdi bakın size fena bir hareket yapacağım. Eğer yaparsam abone olacaksın ve yapamazsam yine abone olacaksın. Hadi. Gördün mü? Yaptım. Abone ol. Evet, bugün ne yapıyoruz arkadaşlar? Birbirinden tuhaf TikTok videoları izliyoruz. Güzeller bu arada. Kime göre, neye göre tabii ki. Ama diyorsan ben bunları beğenmem. Beğeneceksin lan. Like attın ya. Zaten arkadaşlar atıyorsunuz. En son yaptığım TikTok videosu 75.000 like'a geçmiş ve ben de yeni bir TikTok videosu yapayım dedim. Yine 75.000 like gelirse arkadaşlar yine TikTok videoları devam edecek. Tabii ne zaman devam edeceği biliyorsunuz ki hop belli olmuyor tabii ki de. Bunlar hep böyle muallaktaki şeyler. Bugün elim kolum pek rahat durmuyor arkadaşlar. Farkındasınızdır. O yüzden de like atın, abone de olun yani. Hani artık like ve abone isteyemiyorum arkadaşlar. Utanıyorum. Her videoda 1000 tane videoda abone istediğimiz için artık nasıl abone isteyeceğimi şaşırdım. 2 milyona gidemiyorum abi. Gidemeyeceğim gibi geliyor. İnşallah gideriz. Elim kolum rahat durmuyor dediğim gibi. Videoları yine Larin'den izliyoruz. Larin çok değişik videolar yapıyor ya. Aa, Subway Surf diye bir oyun vardı arkadaşlar. Ona montaj yapmışlar bu arada. Gerçek değil bu. Belli oluyor da.
Dolapta peynir vardı.
Ben onu yedim kanka.
Salça vardı.
Ben onu yedim kanka.
Annemin gönderdiği dolmalar vardı.
Ben onu yedim kanka.
Buzlukta mantı vardı.
Ben onu yedim kanka.
Oha.
Bizim sınıfta Aslı var ya.
Ben onu
Ne diyorsun oğlum?
uzun zamandır görmüyorum.
Ha. Bu Roblox mu arkadaşlar? Geçen Roblox dediniz de Roblox bu mu şimdi arkadaşlar? Bilmiyorum ama yani değişik. Vur la vur.
Arkadaşlar öğretmenden izin aldık tuvalete gideceğiz diye ama hangi tuvalete gideceğimizi söylemedik.
Oo.
Evimizdeki tuvalete gidiyoruz.
Komik mi lan? Komik mi?
Benim dedem tek arkadaşımdı. Onu neden huzur evine götürdün? Gökhan yapma böyle. Onun için orası daha iyi. Orada arkadaşları var. Orada daha mutlu olacak. Buna emin ol. Anlıyorum baba. Sen de ileride mutlu olmayı hak ediyorsun.
Oo.
Bak bu masalım güzeldi.
Reis ne koydu be vallahi.
Yanlışım olduğunda gözlerinde süzerdim. Belli etmesem de her şeyden.
Güzel güzel, bayağı iyi koydu.
Teyze buralarda falcı varmış. Fal mı bakacak? Yok canım.
Bu videoyu beğenip kanala abone olan herkese efsanevi
Kanala abone olursan efsanevi çıkıyor arkadaşlar. Tabi artık çıkmıyor. Eskiden çıkıyormuş. Bilmiyorum. Aha. Aa. Bir dakika. Bir şey merak ediyorum, bir saniye dur. Tam bu benim 2016. Parmağım çatladıydı hatta. Tamam. Bir dakika abi, bu nasıl 2017 oluyor ya? Bu 2017 değil bir kere. 2016 bu lan. Bu da 2016 abi. Bu da 2017'ye yakın neredeyse.
Evet.
Vallahi arabalar vızır vızır geçiyor. Vızır vızır. Vızır vızır ne lan?
Vızır vızır.
Sivrisinek misiniz lan? Oo!
Oyuna para yatırmak günahtır. Lazali.
Her gün defalarca profiline girip saatlerce bakıp bir kez bile nasılsın diyemeyecek kadar çok sevdik bazısını.
Ya bırak bu işleri ya. Ya şöyle çok sevdik. Yok böyle ya. Bırakın abi, yemeyin kendinizi ya. Vallahi billahi arkadaşlar nefret ediyorum şu. Yok çok sevdik kardeşim. Yok böyle sevdik. Biz de zamanda sevdik diyorduk. Yanılgı abi bunlar, hep böyle şeylere inanmayın lan. İşinize gücünüze hayatınıza odaklanın oğlum. Boş boş kızların peşinde koşup. Tamam neyse boş yere şey yapmayalım ama en azından arkadaşlar bir kız peşinde koşup böyle mal mal triplere girmeyin arkadaşlar. Salak mısınız ya? Çalışın oğlum, para kazanın. Cümlelerden. Ya bırak ya. Aldın. Tamam oğlum. Bana efsane vermiyor biliyorum. Dur. Bir şey de bilme lan. Olmamış bu TikTok. Olmamış. Bu ne oğlum ya? Çok basic. Bence TikTok'ta emeğinin karşılığını alamıyorsun değil. Bence karşılığını hakkıyla fazlasıyla alıyorsun. Ben izledim şu an. Güzel de değildi bu arada. Biraz geliştir kendini.
Ne yapıyorsunuz siz burada lan? Bana ne lan? Anne baba bugün Yunus'ta yatabilir miyim? Tabii ki de yatabilirsin oğlum, gel.
Tabi lan. 10 yıl sonra.
Anne, baba, bugün aranızda yatabilir miyim? Tabii ki de yatabilirsin oğlum, gel.
Bu hayat böyle mi olur?
Oğlum yapmayın şöyle şeyler ya.
Düşen hep yerde mi kalır? Gün olur belim doğrulur.
Böyle ölümlü mölümlü şeyler beni bir tık da olsa etkiliyor yani.
Kim olacak belli mi olur?
Etkilenmek istemiyorum bak. Akşam akşam bu enerji.
Akşam akşam bu ne enerji? İçimden geldi.
Çılgınsın man.
Kim benim takım arkadaşımı öldürdü? Ben yaptım. Sıkıyorsa yap. Oo. Burada ne? Olay ne? Leon'u gösteriyor sadece. Olay yok burada. Oo, içiyor. Hadi bakayım. Vay vay delikanlı.
Mezun tayfa.
Ha, bunu biliyorum.
Mezun tayfa.
Bunu biliyorum.
Gidici tayfa.
Bir dakika, girici tayfa demiyor aslında burada. Gidici tayfa diyor bu videoda.
Tayfa. Gidici tayfa.
Burada gidici tayfa diye söylüyor. Girici tayfa yazmışlar bu arada. Bakın iyi dinleyin.
Gidici tayfa.
Sokucu tayfa. Pardon hocam.
Kupa kasmak isterim. İnternet problemi. Ultili Shelly. Ultiye gelen Leon. Kolsuz takım arkadaşı. Oyun yeni başlayan kızlar.
Oyuna yeni başlayan erkekler. Aksesuar nasıl kullandın? Damından atlayamadım, atlayamadım. Liralarım döküldü, toplay. Allah, biralarım döküldü de toplayamadım mıymış bu? Ben liralarım döküldü de toplayamadım zannediyordum. Bir dakika. Bir kere biraların dökülse nasıl toplayabilirsin? Ha bir dakika. Ben bunu yanlış mı biliyorum? Gilin damından atlayamadım. Ha bir saniye. Ben mi yanlış biliyorum lan? Yıllardır ben bunu liralarım döküldü diye biliyorum. İnanmam bak, yapma. Murat Gil'in damından atlayamadım, liralarım döküldü. Abimiş ya. Abi ya bir araştırın abi. Bak gidici tayfaya girici tayfa yapmış. Allah'ım ya Rabbim. Liralarımı biralarım yap. Bir kere biraların dökülse nasıl toplayacaksın oğlum? Sıvı bir şeyi nasıl toplayabilirsin ya? Tamam, ben çocukluğumda kandırılmamışım. Bu hangi karakter? Mr. P. Ne oğlum, yarışma mı yapıyoruz burada? Oyun mu oynuyoruz aslanım burada? <laughs> Terbiyesiz ya. Ulan bilemeyeceğiz zannediyorum. Neyse pardon beyefendi, bir atasözü söyler misiniz?
Pardon beyefendi, bir atasözü söyler misiniz?
Sakla samanı, inekler aç kalsın.
Yani mantıken. Bu arada bugünkü TikTok videoları gerçekten güzeldi ya. Net söylüyorum. Net söylüyorum. Net söylüyorum. Tak diyorum. Gelene taş diye bir canlı yayına girersin ve hesabını çalarlar. Hesabı çalan kişi. Abi salak mısınız ama ya? Hani orada gerçekten hesap çaldıranlar var mı ya? Mal mısınız abi? 3 yaşında mısınız? Kızlar neden?
Kızlar neden vs oynar?
Neden oynar abi? Toplandık, toplandık. Neyse oğlum, ben niye şarkı söylüyorum ya? Evet, bu da böyle videoydu.
Kız öldü diyorum, tek başına sokağa mı çıkmış diyor. Kız öldü diyorum, nasıl giyinmiş diyor. Kız öldü diyorum, soyu sopu dini ırkı neymiş diyor. Yahu kız diyorum öldü. Geleceği öldü, hayalleri öldü, umutları öldü. Annesi babası öldü. İnsanlık öldü lan.
Vay be. Var böyle çok gerizekalı insan ya.
Fayda etmez artık o bakış.
Dünyanın en tatlı insanı. Bu sensin. Ben değilim abi. Ben dünyanın en sevimsiz insanı olabilirim bu arada, net.
Eski sevgilinizi bir şeye benzetmek isteseydiniz neye benzetirdiniz?
Sihirbaza.
Neden?
Çünkü öyle bir sihirbazdı ki beni bile kaybetti.
Oy. İyiydi. İlayda. Kesin erkektir ama. Hangi savaşçı? Aa bak, Spike diyeceğim. Spike diyeceğim. İçine başka bir şey koyacak. Bilemedin AQ diyecek. Ya biliyordum abi. Az önce gördüm çünkü. Az önce gördüm çünkü. Dünyanın en kötü şeyleri. Dışlanmak. Ben dışlanmaktan çok şey yapmıyorum abi. Dışlandım çıkın. Kimse kimseyi dışlayamaz abi. Zaten dışlanıyorsanız da geri zekalısınızdır yani. O yüzden akıllanın, öyle gidin. Bu sefer siz onları dışlayın. Yani intikam. Mega'dan altı yazıp aksesuar çıkması. Bak bu da kötü bir şey, evet. Mal bir takım arkadaşına denk gel. Aynen. Aynen.
Masal böyle başlamış.
Bakışmışlar göz göze, gören kimse olmamış da oynamaya başlamış.
Şarkı böyle güzel, içimi okşuyor böyle. Sprout. Oba. Kurtuldu. Oha. Oha be moruk.
Bazı insanları sarımsaklasak da mı saklasak?
Saklamasak da mı saklasak? Ne? Ne diyorsun kızım? Buğuluk tam yani ne diyorsun ya? Ya bir de çok büyük he yapıyor ya. Neyse. Ya bunu dinlemeyeceğim. Gerçekten dinlemeyeceğim. Şu an kulağımın şeyini şey yapamam. Neyse, kendinize arkadaşlar iyi bakın. Güzel bir videoydu bence. Yani uzun zamandır yaptığım en iyi TikTok videosu olabilir. Çünkü gerçekten izlerken bayağı bir eğlendim. Bayağı güzellerdi. Larin'i tebrik ediyorum. Şu son iki TikTok videosu gerçekten çok başarılı olmuş. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. TikTok videosu 75.000 like'da yine gelecek. Buradaki videomu izlemediysen bizden değilsin. Buradakini izlemediysen yine bizden değilsin ya. Hadi görüşürüz. Bay bay.